Düşündüm de güzel günlerde o eski günlerim. Maziye dönüp bakınca ben her zaman özlerim. Şimdi kan çanağı gibi olmuş güzel gözlerim. Sakın koymasın sana bu yazdığım sözlerim. Hayat devam ediyor sen olmasan da yanımda. Bilmediğim maddeler dolaşıyor bak kanımda. Derin kesikler oluşmuş tertemiz vücudumda. Bunların hepsi seni unutmanın adına. Bir yanımda maddeler, diğer yanımda kahpeler. Seni hiç bırakmayacağım diyenler şimdi neredeler? Söylemeye gelince hepsi beni çok sevdiler. Yarı yolda bırakıp siktir olup gittiler. Görmeseydim keşke seni, tutmasaydım elini. Bilmiyorum artık ölü müyüm yoksa diri mi? Bazıları hissediyor bu çocuk deli mi? Duyuyor musun sana isyan eden şu kalbimi? Gittiğin günden beri hayatım olmuş dert keder. Söylesene şimdi geri dönsen ne fark eder? Günü gelince bu aşk seni beni heva eder. Bu sana bakan gözlerim hayata veda eder. Olmadı yapamadım unutamadım bir türlü. Duydum ki sevgilim varmış paralı ve kültürlü. O benim gibi sevemez, yaz bunu aklına sen. Ben hep seveceğim seni can çekene dek bedenden. Yüzmeyi bilmiyordum boğuldum gözyaşlarımda. İnan huzur bulmuştum o sapsarı saçlarında. Yine de bir gerçeği öğretmiştin sen bana. Çok değer verirsen çekip gidiyorlar vallahi. Lay la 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 lay lay la lay la lay la lay la lay la.